Hasta oluyor, biz çıkaramıyoruz yani. Niye? Çünkü bu yönetimin sorunu bir kere yani. Eğer yönetim birinci başkan olursa diye ben başkansam ben sorunları da çözerim, yolları da çözerim. Yani hiçbir şey burada çözülmüyor. Çözülmüyor derken şimdi abi madde bir. Sitenin birinci sorunu kongre, resmen kongre olmuş. Nedir? Yol aydınlatma, çevre sorunları. Güvenlik. Sitenin dört tarafında beton ve tel çekilmeli. Arabaların yolu aç, açmaları gerekir yani. Arkadaşlar biliyor musunuz yani? Başka biliyor musunuz yani?
Dinliyorum abi ben seni.
Şimdi üçüncü sitenin yapılacak arsa e, arsa sahiplerinde e, inşaat yapıldığı takdirde yani beş bin, yani Erdal Başkan da burada tabii bir sürü arsa sahipleri bu e, yerlerde var.
Bir yandan da evrak topluyorum.
Tabii ki onlara da haksız olmayasın ama yüzlerine söylerim yani. Yani sitenin arsa sahipleri inşaat yaptığı takdirde yani beş bin site bağış yapması gerekir. Çünkü niye gerekir derkeniz, çünkü niye diyeceksiniz? Çünkü bir zamanda ben yaptım. Ben geldim, yaptım. Ama tabii bazı arkadaşlarımız bu emekli olduğu için yapamıyor ama bunları da gerçekten biz bu e, bağış yapmaları istiyoruz. Bu bağış parası nedir? Siteye harcansın. Yani sitenin yolları açılsın. Yani sitenin kendi sorunları çözülsün yani. Bizim burada en büyük sorunları bu. Şimdi madde dört. Burada en büyük sorunumuz